Sezgi çizgilerinden bahsedeceğim. Olur ya insanın içine bazen ay içime doğdu şöyle olacak veya rüya gördüm şöyle çıktı. Ya bu veya işte bu insan aslında göründüğü gibi biri değil veya aslında bunun bir derdi var hissediyorum. Böyle insanın içine bir şeyler doğar. Kiminin daha çok doğar. Sezgileri yüksek olan insanların. Bunların elde de bazı çizgileri var. Örneğin bu Satürn halkası deniyor buna. Bu her zaman böyle olmaz tabii. Şöyle de olabilir veya kırık kırık da olabilir. Şöyle kırık tam olmayabilir de veya şöyle. Bu çok duygusal biri olduğu, hassas olduğu ve aynı zamanda romantik bir insan olduğunu da gösterir ama sezgilerinin de yüksek olduğunu da gösterir. Bir diğeri de şu kalp çizgimizle akıl çizgimiz arasındaki mistik haç işareti diyorlar. Böyle çarpı şeklinde oluyor ama tam bir çarpı olması gerekiyor. Yani kırık kırık şuralarda orada bir artı çarpı var diye değil, tam bir çarpı olması gerekiyor. Bu insanların da psikik yeteneği çok güçlüdür ve karşısındaki insanın gerçek niyetini direkt anlayabilirler.